Son dakika haberi, Hatayspor'da teknik direktör Murat Şahin ile yollar ayrıldı. Kulüpten yapılan açıklamada, Murat Şahin ve ekibine bugüne kadar vermiş oldukları emekleri için teşekkür eder, bundan sonraki kariyerlerinde başarılar dileriz ifadeleri kullandı. Trendyol 1. Lig ekiplerinden Atakaş Hatayspor'dan yapılan açıklamada, teknik direktör Murat Şahin ile yolların ayrıldığı duyuruldu. Karşılıklı anlaşarak yollarımızı ayırdık, Hatayspor'dan yapılan açıklama şu ifadeler kullanıldı. Teknik direktörümüz Murat Şahin ile karşılıklı anlaşarak yollarımızı ayırmış bulunuyoruz. Murat Şahin ve ekibine bugüne kadar vermiş oldukları emekleri için teşekkür eder, bundan sonraki kariyerlerinde başarılar dileriz.